Arkadaşlar, önceki videomda sesi açmayı unutmuşum arkadaşlar. Yarım saatim çöp oldu. Şimdi güzel bir Stu kasacağız. Bugün 7900 kupa olmaya çalışacağız. Zar zor kastım 7 7600'e. Ay, 7600 diyorum. İşte siz anladınız. 8000 kupa kasmaya çalışıyorum ben. 7900'e kasıyoruz. 7960'lara kadar zor kastım ben. Önceki videomda izleyebilirsiniz. Sesi açmayı unutmuşum. Ama yine de keyifli. Bir tavsiye ederim. Bunu görenler onu da izlesin. Kısacık da izleyebilirsiniz. Hepsini izlemenize gerek yok. 2 dakika, 3 dakika izleyin. Beğenmezseniz kapatırsınız. Çok iyi ama. Bayağı iyi işler çıkarmışlar. Çıkardık. Bayağı iyi işler çıkardık. Şimdi o çıktı, sen de çıktın, öleriz. Bak orada savaş var. Siz niye gidiyorsunuz? Öleceğinizi bilmiyorsunuz mu? Geri kaçacaksınız. Madem niye gidiyorsunuz? Ya nasıl vuruyor o uzaklıkta? O da Stu'ymuş ya. Of, dördüncüyüz arkadaşlar. Bir ısınma mı yapsak? He? Hadi bir tur ısınma yapalım. Bir tur ısınma yapalım. Bakalım nasıl olacak. Güzel. Hayır ya. Bu Byron herkesi öldürmeye and içmiş. Oo. Sen ortaya attığında ben bilmiyor mu sanıyorsun kardeş? Ya nasıl yendiler bunlar? Neyse, yepyeni bir haritaya gidelim.
Şimdi bismillah. Başladık. Bismillah, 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 bismillah. Siz bilmiyorsunuz mu lan benim Stu sürdüğümü? O derken öldü. Neyse zahir. Ya sen geri doğup duruyorsun. Heh, sonunda öldü. Öndeyiz. Beni öldürüp öldürüp sürekli yerine geç. Ben başkasıyla uğraşacağım. Seninle hiç uğraşamam. Heh, tamam, tam yeniliyorduk. Tam bir tane vursa yeniliyoruz.
Epic.
Güzel. Babalar sözünü. Babalar sözünü tutar. Sözünü tutar. Hayır hayır hayır. El Primo seçilir mi? Doğru, adam haritayı bile bilmiyor. İyi ki uzak uzak savaşçı seçmişim. Her zaman lazım oluyor. Böyle haritalarda El Primo seçilmesi zor. El Primo zor oynanıyor bu haritada. Çok zor. Hadi bismillah. Öldürdük. Gel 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 gel. Gel gel gel. Oğlum ne yapıyor adam, bilerek kendini öldürtüyor. Üstüne üstüne gidiyor. Oy, yanımdan geçti. Al, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Allah'tan gerçekte değilim ya. Benim El Primo'ma bakın arkadaşlar. Önceki videoda göstermiştim.
El Primo.
Şimdi onun El Primo'suna bakın. Bakın bakalım. Kaç? Kaç? 550 kupa. Şu hesaba bakın arkadaşlar ya. Şu hesaba bakın. Bu ne?
Let's go get him.
Ne bu Shelly ya? Kardeşim doğru düzgün bir şey koy. 16 kere üst üste kazandı diye Shelly'yi oraya koymuş. Noob işte arkadaşlar.
Showtime.
Bu hesabın yanına Noob'u atıyorlar.
You lose. El Primo. You
Ha, bu hesabın yanına Noob'u atıyorlar. Arkadaşlar bir de şey bile değil ya. Bakın. Kötü bir şey bile değil. Elmas. Onunkine bakalım. Ne? Hadi bakalım. Allah'ını seversen nedir ya? Altın. Bu ne ya? Kupaya bak. Kaç yıllık hesap? 2023 hesap bir de. 25 de değil. 2025 de değil. Vallahi Supercell çok haksızlık yapıyor ya. Sinirlerim bozuluyor. Bakın arkadaşlar, yanımıza nasıl bir noob gelebilir? Bir daha bakıyoruz. Tamam, gelecek mi? Bakalım. Aha bak. Bak, adamın rütbesi yok herhalde. Bekle bakacağım o maçtan sonra. Bilerek mi koymadı, yok mu?
Fly like an eagle.
Aşamalı oynamayan pro mu olur? Söyleyin bir, aşamalı oynamayan pro var mı? Yorumlara yazın. Aşamalı oynamayan pro var mı?
Fly like an eagle.
İnşallah güzel hesap.
I am a
Bir tek El Primo kasmış adam. Sonunda kaçtı. Gel. Ha, güç veriyor. Helal.
İyiydi bu. Bakalım şimdi. İnşallah düzgündür. Hangisiydi bu? Heh, düzgünmüş ya. Ben de diyorum. Niye şey koymamış? Adam güneş şöhreti 38 bin kupa. Vallahi özürlerimi iletiyorum. İyiymiş. Neyse, stresi azaltalım. Şimdi arkadaşlar, siz bana oyun tavsiye edin. Ben yüklerim. O oyunla da video çıkartırım. İstediğiniz gibi. Paralı oyunları 150 abonede açacağım. Kabul edeceğim. 50 abonede şey yap. Adı neydi? Canlı yayınlarımıza başlayacağız. Brawl Stars, PUBG veya futbol. Arkadaşlarla vs gibi. Güzel şeyler oluyor. Uuu, tam vuruyor da. Neyimiz mutlu oldu. Evet. Beraberinde. Tüh. Poco iyi oynuyor. Helal Poco. Helal. Çok iyi oynadı. Şimdi 3 maç daha buradan atacağız. 3. O 3. maçtan sonra da 100 maç tamamladığımız için normal oyunlara geçeceğiz. Son 3 maçımız kaldı şu 3 görev için. Hadi bismillah başlayalım.
Rekabetli olabilir mi? Herkes ışınlanacak. Ben ışınlanmayacağım. Neden? Herkes niye ışınlanmadı? Aha, gel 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 gel. Ah tüh. Tüh be. Ben de ışınlanayım bari. Tik tik tik, gel buraya. Nasıl ya, ben ışınlanmam lazım o zamana kadar. Nasıl? Yenildik ki. Aba gittik gittik biz. Bu ne? 3 maç kazanmam lazım. Olamaz. No no no. Kazan diyor. Maç yap demiyor. Kazan diyor bir de. Girelim, mecbur kazanacağız arkadaşlar ya. Kazanmak zorundayım bunu. Ben o kazanmak zorundayım. Bir tur daha kazanamazsam ve bir tur daha kazanamazsam video biter. Bu 4 maç içerisinde 3'ünü kazanamazsam video bitiyor.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
İsterseniz ileri de alabilirsiniz. Videoyu ileri de alabilirsiniz. Güzel olur. O Piper mantıklıymış. Uuu, can basıyor orada.
Come with me, Time for an
Time. Yardım edelim hemen. No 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 no.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Yenildik. Öbür maçlarda kazanacağız mecbur. Ya da neyse, bir dört maçımız daha olsun. Çünkü çok yüksek ihtimalle yenildik. Birimiz ölsün, gidiyoruz. Ama mesela öldü. Bu. Şimdi son 4 maç hakkımız. Bu maçı yenersek ihtimalimizi yükseltiyoruz.
Heh, tamam. Noob gelse de en azından noob gelmesi şu an işimize yarar. Ama karşı takıma pro bize noob verince ben deliriyorum. Oo, vuramadı. Azıcık can yükseltelim. Yüksel, yüksel, yüksel. Wow, sırtından bıçakladım. Bak lan. Nasıl? Doğru bir ambi. Olmadı. En azından zehirliyoruz. Ben de gidelim. Kapı. Kapı kapı olmadı. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Şaka şaka. Şimdi normal maçlarımıza dönelim o zaman biz. Üçleme. Başladık. İnşallah yenebiliriz. Çok zor olacak. Geçen videoda Daglı bir maç vardı. Bayağı zor geçmişti. Tam o Dag'ı alacakken beni kesti. Çok çok az bir boşluk kalmıştı. Şuradan şuraya kadar bir boşluk. Benim etrafımda döndüğüm kadar bir boşluk kalmıştı. Neredeyse. Ya o Sprout almaz mıyım? Alamam. Almam almam ben o Sprout'u. Gelme Sprout. Almam ben o Sprout'u. Açıldı. İşimizi garantiye alalım kardeşim. İsmi de Pro koymuş. Çok prosun ya, gel bakalım kim kim yenecek. Gel gel gel. Gel. Öldürdü bir adamımızı. Pro. Pro. Ölmedi pro. Bu iş böyle olmadı.
Bu iş böyle olmaz Piro. Piro'cum. Olmaz bu iş böyle. Baba gittim mi sandınız? No, olamaz, olamaz. Bu iş böyle yürümüyor kardeş. Hayır, olamaz. Sen onunla savaş. Unuttum mu sandınız? Hayır. Git buradan. 1-0 doğdu. Hayır. Olamaz. Poco, yapma bunu. Hayır. Terledim arkadaşlar. Cidden terledim ya. O elmasımızı da alalım şöyle. Şimdi değiştirsem ya. Ücretsiz bir de.
Hello.
Böyle oynayalım mı? Nasıl? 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 Riv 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 riv. Arkadaşlar, Erov'unu izleyenler var mı? YouTube'da Shorts'ta çok karşıma çıkıyor. Ben de merak ettiğimden izliyorum, merakımdan. O sırada kardeşim. Happy birthday. Bye bye. Nedense ortaya gitme isteğim de ya. Niye herkes ortaya gitmek ister kardeşim? Sebebi nedir bunun? Arkadaşlar, ne yük topladık be. Son iki takım. Yendik. İşte budur. Nasıl iki kill ya? Ben iki killcik mi aldım? Aha, son iki maçımız kaldı. Vili, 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 vili.
Sweet and sour candy is my power.
Evet arkadaşlar, iki maç sonra videoyu bitiriyorum. İki takım arkadaşımın da dövdüler. Evet, neyse arkadaşlar, burada videomuzu bitirelim. 22 dakika oldu. Görüşürüz. Bay bay.